Başladı şu anda.
Şeyde kaynada işte Necdet'in karşısında gitmiş.
Merhaba arkadaşlar. Ve bugünkü videomuz Brookhaven videosu.
Kızakla gidecek kaldılar. Bunun pasaportu da ta şeyde.
Şu anda oynuyoruz.
Kızlardan alacaklar, şey ne alacaklar?
Biz arabamız yok.
Kağıdı kimde, kim alabilecek mi nerede gelecek yani çocuğa yok.
Metro hepinize kesin bir yere gidecek metroyla.
Yedi gelecek ya gay çocuk işe gidecek.
Peki salala bak soğukta.
Metroya gittik şu anda.
İşte ameliyattan sonra salıyorlar ya
Beni görüyorsun değil mi?
Buradan gizli yere girebiliyorsun.
zaten bunun kolu da yazacaklar. Ben diyorum bacak kötü
Şurada gizli yer var.
Biliyorum orada gizliler
yürüyemiyor. Bunun
Orası değil.
olduğunu da.
kolunda azıcık kolu gidecek.
Ha, oraya da mı giriliyor? Hiç denememiştim.
Giriliyor tabi. Burada boşluk var çünkü.
Tabii gibi gibi sorun. Tamam.
Artık kaynası da gidecek herhalde bunlarla beraber.
Ben motor videosunda gördüm. Dur dur
Bakacak kıza kadar
Olacak işte anam
burada gizli geçit vardı
elinden geleni
Ama öyle
aslında.
yapacak ora.
girilmiyor bak.
Zaten gideceğimişti ama.
Azıcık ilerle ev tuşu var ya.
Bilmiyorum işte.
Bir dakika geri git geri git.
İnsan başına yaşa geliyor.
Niye?
Bir dakika basma. Bir dakika bak şimdi. Şuradan gidiyorsun.
Orada bir hiç katılmıyor.
Ha?
Öyle
O daha yeni başladı diyor. Ben bunlar kaç, geçen sene de bunlar Türkiye'de de beraber.
Şuradaki ev tuşuna tıklıyorsun. Sonra buranın içinden geçiliyor,
Ha bunlar hiç katılmıyor.
Katılmıyor biz
Ama.
gördün mü?
onlara bu diyor.
Hayır bu işte
Sonra
Buraya da
yabancı gitti o.
buradan geçiyorsun.
geçiyoruz.
Ne aşağı gittiler, aşağı gittik
Kapı kapandı.
Girelim oraya.
yarık dedi anlamamış içeri büyük Kemal der sesten diyor ne aşağı git Kemal dedim ben.
Sonra buraya girmiş oluyorsun.
Geldi benim yanımda ondan sonra Ayda diyormuş aşağı gittiler de inanmıyorlar.
Geçti geçti onlar.
Videoyu bitirmek istediğinde de bak şu kareye basıyorsun.
Haydi ben bunlar gidemez eğlenem dedim. Haydi yoruş yap.
Biliyor musun ne yapsam mı ben? Hep Samsung kullanıcısıyım zaten. Sınır gizli geçitten çıktık.
Kapıyı açsan aç doğru Başka bir yere. Çocuklar da bunlar.
Ev tuşuna mı basacağız?
Yıkasan yüzlerini azıcık.
Ev tuşuna basarsan orası tekrar açılıyor.
Ben pek iyice burası pek ama.
Burada oynuyor oynuyor Necdet.
Orada mı?
Ya Kemal'le oynuyorlar.
Binelim. Gidiyoruz.
Ha, su olmuş su.
Yüzde yüz olmuştur ya.
Ha?
Yıkasana konu şeyden su.
Ha bak sus oldu. Ben yorgun arkadaş ha. Ben de rahat ne var ha.
Yapma isterim. Sen atmam isterim.
Aç yaparım ben bir şey yaparım ama olmuyor olmuyor.
Video çekiyoruz hala. Haberiniz olsun.
İçeri gireceğim.
Başka da oynamam ya.
Brookhaven videosu vardı.
Aç kıra aç sokağa çıka.
İçeri gireceğim.
Kendime bir araba çıkartacağım şimdi de.
Sokağa çıkma gitti sokağa kartma insanlara.
Aa, Kemal de olur.
Hadi girin kam girin hadi içeri o zaman. Girin.
Böyle toklabası sırada bisiklet çıkaralım gitsin.
Hadi geri girin. Salih silecek onlara.
Ha şöyle o çıkaramıyor bu yana.
Ben Roblox'a giremiyorum.
Su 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 var mı?
Niye Roblox'a giremiyorum?
Altan dolaba aşağıda bizde su al.
Bak sana da yükselt diyor ama öyle bulunamadı diyor, değil mi?
Ama bunun telefonunda oluyor.
Tam
Tamam. Ama Roblox'ta ne diyor?
telefonda gördüm şeye bakıyorum ha.
Roblox güncellemesi diyor. Güncelle diyorsun.
Hepsi de bir boyda.
Ama çıkmıyor.
Hepsi ya.
Çünkü neden? Öyle bir oyun yok artık. Değil mi Altan?
Benim bir sürü hesaplarım var.
Değil mi?
Altan.
Dövüş mü oluyor be?
Ben bu şişeyi
Bana.
Altan dalga oluyor be.
bitirdik ya.
Yapma ya. Ana.
Abi sen bunu alsın. Ben bu oyunu oynamam.
Ben bilgisayarımdan Roblox oynayabiliyorum ama kasıyor.
Bitir bana.
Bitirme çocuğu zorla bitirme.
Yavaş yavaş dinle dinle.
Koysana mı? Bakalım ben ne
Bu arada
İki tane daha var gel gel.
Ben kendime ev yaptım bu arada.
Sakin ama.
İki tane daha var.
Tamam bırak bırak. Nefes alamadan bunu tekleyebilir
Hadi gidelim.
Ben ev yaptım kendime.
miyim? Kemal. Nefes Kemal nefes almadan bunu tekleyebilir miyim?
Tamam. Evi göstereceğim. Hadi.
Onu sıkma.
Merdivenlerden çıktım bisikletle.
Nefes aldı. Duydum duydum.
Bak bisiklet de merdivenden çıktı.
Neyi bırakmadan?
Bisiklet mi?
Evet.
Bisiklet mi onun adı?
Çimento almaya gidecek.
Alıştım.
Bitecek zaten.
Bu hepsi.
Yerine dedim bu tam bu arada Necdet geldi. Gelip ben çimentolan aman ne başka mı dedim ben ona.
Ne oynayacağız? Bu senin telefonun mu?
Dedemin.
Allah bu.
Onun telefonu yok.
Ben bu kadar oyun oynamıyorum.
Benim telefonum var.
Benim telefonumu getirsene. Ata.
Ne oynuyorsun? Kemal. P U B G. P U B G Online.
Siz içeri girin içeri. Gene gene çıkmayın dışarı hadi.
Telefonumu alacağım.
Nereye telefon?
Orada.
Al git yavaş.
Hı.
P U B G. P U B G.
Çok sıcak dışarısı. Gelin oynayın içeri olsun.
Dedeme söyleyeceğim.
Hadi bunu Bulgarca biliyor mu?
Susadım.
Aa,
Bay bay arkadaşlar,
Hepsini Bulgarca öğrendim.
şey biliyor.
videomuz buraya kadar.